Herkese merhabalar, ben Samed Zırhlıoğlu. Hikayesi kaliteli olan yapımları inceliyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Her cuma saat 21.00'da sizlerleyim. Bu videoda Outlast'ın nasıl ortaya çıkacağını göreceksiniz. Red Barrels şirketinin kurucu ortaklarından biri olan Philippe Morin bu bilgileri bir röportajda vermiş. Hazırsanız başlayalım. Philippe yaptığı işte en ufak bir pişmanlık duymadığını, zamanda geriye gitme şansı olsa bile her şeyi aynı şekilde yapacağını söylüyor. Öncelikle Philippe'in oyun geliştirme hayatına bir göz atalım. Sinema alanında lisans yaptıktan sonra 1998'de Ubisoft'a katılmış ve kamera tasarımında kendini geliştirmişti. Prince of Persia ve Assassin's Creed gibi büyük yapımların da aralarında bulunduğu birçok projede yer almıştı. 2005'in sonlarına doğru Naughty Dog'a katılmış ve Uncharted projesinde yer almıştı. Uncharted oyununun kamera ve yapay zekasından sorumluydu. Uncharted'dan sonra tekrar Ubisoft'a döndü. Sonrasında EA'de çalışmaya başladı. EA'de çalışırken Hugo Dallaire tarafından sunulan özgün bir fikir vardı. Tabi Hugo bu fikri sunan rastgele biri değildi. Splinter Cell ve Army of Two gibi oyunların sanat yönetmenliğini yapmıştı. Hugo bu özgün fikrini EA firmasına kabul ettirmeye çalışırken David Chateauneuf de ekibe katılmıştı. Philippe az önce de bahsettiğim gibi Prince of Persia ve Assassin's Creed oyunlarında yer almıştı. Bu oyunlarda yer alan kişilerden birisi de David'ti. Ekipte çalışan herkes bu projenin harika olacağından emindi. Ancak EA bir türlü projenin yapılmasına izin vermiyordu. Ekip bir yıl kadar uğraştıktan sonra EA projeyi iptal etti. Bu durumdan dolayı Philippe, David ve Hugo EA'den ayrıldı. Bu şekilde şirketten ayrılan üçlümüz farkında olmadan beraber hareket ediyordu. Bu sayede tanışmış oldular. Bu projenin çöpe atılmaması gerektiğini düşünerek bir şirket kurmaya karar verdiler. Üçlümüz toplandı ve çıkartacakları oyun için bir trailer çıkartmaya karar verdi. Bu trailer'ı çıkartmak için birkaç ay harcayacaklarını düşünürken 18 ay uğraştılar. Bu 18 ay boyunca sadece bir trailer çıkartabilmişlerdi ve bu sadece başlangıçtı. Hikayenin geri kalanını sonraki videoda anlatacağım. Kanalıma katılırsanız videoları daha önceden izleme şansı elde edebilirsiniz.